Trakya ölçeğinde bunu değerlendirdiğimizde biraz oranların daha yüksek olduğunu görüyoruz. Çünkü dekar başına kullanılan kimyasal gübre oranlarını diğer Trakya bölgesi dışındaki illerle karşılaştırdığımızda birkaç il haricinde ülkemizde en fazla kimyasal gübre kullanan iller arasındadır. Tarım topraklarının organik madde bakımından fakirleştiğiyle ilgili onlarca, yüzlerce makale yaptık. Diğer meslektaşlarım da yapmaktadır. Son duruma bakıldığında %1 ve altında olan organik madde miktarlarının oranı Trakya bölgesi toprakları için %80-85 oranındadır. Bu vahim bir durumdur. Bugüne baktığımızda Trakya bölgesi tarım topraklarında %5 civarında olması gereken organik madde miktarının %1'ler civarına düşmesi bizi gerçekten ciddi oranda endişeye maruz bırakmıştır. Çünkü %1'lik organik maddeye sahip olan bu kadar değerli fiziksel yapı açısından değeri yüksek olan tarım topraklarının %1'lik organik maddeyi hak etmediğini düşünüyoruz. Eğer organik madde miktarlarını organik gübre ve organik mineral gübre kullanımını yaygınlaştırarak arttırabilirsek, organik madde miktarlarını birkaç yıl içerisinde %1'lerden %2'lere 3'lere çekebilirsek hem kullanılacak kimyasal gübre miktarları azalacak, hem üretilen ürünlerin kalitesi artmış olacak ve dolayısıyla çevre de kirlenmemiş olacaktır.